Evet efendim. Boncuk, sen ben gelir gelmez niye skuterumda tırnaklarını törpülüyorsun? Başka yer yok mu? Pamuk merhaba, sen de hoş geldin. Müezza. Müezza. Müezza da orada. Ama dur, ben bunu şarja takayım. Tamam mı? Dolsun. <laughs> Yardım mı ediyorsun? Müezza da geldi yanıma. Gel. Ha, kaç, hemen kaç, hemen kaç. Değişmeyen bir diğer klasik sahnemizde Boncuk geliyor, kapıyı açmaya çalışıyor. Ben açacağım ben, sen açamazsın. Müezza. Ha şöyle karışma ya, aferin. Bak bunlar senin arkadaşın. Beraber <laughs> bana bile sevdirmiyor ki kendini. Bak buna, bak buna. Bu şebek yattı, beni sev diyor. Bak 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 bak. Bak bak. Görüyor musun Müezza? Sen kaç öyle. Pamuk da burada. Boncuk. O da burada yattı. <laughs> Tamam, seni de seviyorum, dur. Tamam hadi kalkın, hadi kalkın. Kalkın. Tamam yeter, hadi kalk. Kalk. Kalk yeter, kalk. Kalk tamam yeter. Evet, Boncuk ve Pamuk'un tabağı. Afiyet şifa olsun. Müezza Hanım, seninkini de getiriyorum. Gel. Gel, seninki de burada, gel. Gel. Hemen oraya çıkma. Orada bir şey yok ki. Gel buraya Müezza. Müezza gel buraya. Müezza tabağın burada. Bak şimdi. Ben onu getir. Bak mamam burada. Senin ne işin var orada boş tenekeyle? Afiyet şifa olsun. Bu akşamlık da bu kadar. Kuru mamaları da ye. Bak altında yaş mama da var. Ne oldu Boncuk? Tamam, seni video çekmiyorum. Hadi git mamanı ye. Hadi kuzum. Hadi mamanı ye hadi. Mamanı ye. Hayır. Bak Müezza vurur. <laughs> Boncuk. Boncuk sen yerine geç. Boncuk bak karışma Müezza'ya hadi. Hadi sen burada ye. Heh.